Merhaba arkadaşlar. Bu video çok kısa olacak. Ee, hatta bunu shorts videosu yapabilirim. Arkadaşlar, ben e, Roblox'u Play Store'dan yükleyebiliyorum. Normalde bak, şimdi bakın buraya. Burada Roblox yok. Daha demin vardı. Ben Delta'dan Roblox'u indirmiştim. Hileli Roblox kullanıyordum. Ama Roblox yani hesabımı alabiliyordum. Şimdi Roblox'u Play Store'dan indirebildiğimi gördüm arkadaşlar. Bakın. Roblox. Bakın. Bildiğiniz Roblox. İniyor böyle. Arkadaşlar, fazla uzatmayacağım çünkü yani video şey olmayabilir. Short olmayabilir. Ee, bu kadar da görüşürüz. Bay bay.